Buyurun. Hasret Hanım'ın Gülendar Hanım'ı görmek ister. Hayırdır? Dayı, Hasret Hanım gelmiş. Gülendar Hanım'la görüşmek istiyor. Hı. Beklesin. Ben bir haber edeyim. Rıza Rıya. Alo. Rıza. Nerede, geldi mi miyesin? Hadi inşallah. Ulan o kadının ne işi var ha buraya? Ne oluyor, kimmiş o kadın? Hasret Hanım gelmiş, seninle özel görüşmek istiyormuş. Tamam tamam, al al, konağı al. Gönder yukarıya hadi. Niye aldın o kadını şimdi içeri? Ulan ne yapsaydım ya? Sokakta mı kalacak kadın, kapının önünde? Ayıp değil mi ya? Allah Allah. Yeşil almaya gelmiştir. Ver adresi gitsin. Kızım, sen de yangına körükle git kurban olayım şimdi bak ha. Kocası bitti bu başladı da. Ha bunca derdimin arasında bir bu eksikti. Hadi buyur. Şimdi <laughs> <laughs> sakin. Kurban olayım sakin. Hoş geldiniz Hasret Hanım. Hoş bulduk Gülender Hanım. Buyurun. Sizinle konuşacaklarım var. Hı. Ama kadın kadına konuşsak daha iyi olur. Anlamadım. Benim ailemden gizli saklım yok. Buyurun burada konuşalım. İyi. Madem öyle günah benden gitti Gülender Hanım. E haydi sizi dinliyorum. Belki duymuşsunuzdur. Oğlum Tufan'ı geçen gün nişanladık. Bilmiyorduk ama Allah hayırlı uğurlu etsin. De, bize ne bundan? Benim oğlum Tufan, sizin kızınız Menekşe yüzünden bu nişanı attı. Ne? Ne diyorsun kadın sen? Neyse olur benim kızımın senin oğluna. Bak sen iyice sınırını aşıyorsun. Sen kim oluyorsun da benim evime kadar gelip kızıma iftira atıyorsun? Ah! Anne? Ne oluyor burada? Ben kimseye iftira atmam. Ah! Kızınız burada. Bana inanmıyorsanız ona sorun. Tufan'la konuşuyor mu? Konuşmuyor. Mu? Oğlu Tufan senin yüzünden nişan atmış. Öyle diyor bu kadın. Melemse. Şey. Ne diyor bu kadın? Ha? Demek ayma. Ne susuyorsun? Ne diyeyim bu kadın? De bakayım da! Baba. thank you